Adapazarı, Erenler, Arifiye, Serdivan ilçelerinin nüfusunu topladığımız zaman bu nüf-, Adapazarı, Sakarya nüfusunun yüzde elli dördünü teşkil eder, beş yüz elli sekiz bin. Büyükşehir yasasından önceki durumdur. Üzülerek ifade ederim ki Adapazarı kentimizin giriş ve çıkışlarında hiçbir yerde Adapazarı levhası yoktur. Aynı şekilde İzmit kenti giriş ve çıkışlarında İzmit levhaları vardır. Amaç Adapazarı ismini unutturarak Sakarya ismini öne çıkartmak ise bunun başarılması mümkün değildir. Çünkü Adapazarlı Adapazarı ruhunu içinde yaşar. Belediye olarak bu duruma müdahil olmak zorundayız. Çünkü Adapazarı Belediyesi meclis, meclis üyeleriyiz. Adapazarı'nın nüfus yoğunluğu kilometre kare sekiz yüz kırk iki kişi, sekiz yüz kırk sekiz kişi düşmektedir. iki bin on dokuz yılı itibariyle Adapazarı Belediyesi yeşil alanların bölgelere göre dağılımı şöyledir. Şehir merkezinde kırk bin üç yüz on üç metrekare, Karaman Mahallesi'nde yüz elli beş bin iki yüz altmış metrekare, Camili bir, birinci Mahallesi'nde iki yüz iki bin dokuz yüz doksan altı metrekare, Camili iki Mahallesi'nde otuz sekiz bin yedi yüz altmış metrekare, toplam dört yüz otuz yedi bin üç yüz yirmi dokuz metrekare yeşil alanımız bize verilen faaliyet raporunda beyan edilmiştir. Bu rakamlar iki yüz yetmiş yedi bin nüfusu olan Adapazarı halkının yeşil alan bakımından ne kadar yoksul olduğunu göstermektedir. Çözüm yeni alanlar ihdas etmek veya mevcut alanları iyi bir şekilde korumaktır. Adapazarı isminden de anlaşılacağı üzere bir ada üzerinde pazarlardan oluşmuş ve ismini almıştır. Mahalli isimleri de şöyledir: Papuççular, tığcılar, yağcılar, semerciler, çıracılar, soğan pazarı, aynalı kavak gibi. Belediyemizin bir vefa borcu olarak tarihe ve anılara saygı duygusuyla ortaya yaptığı bir bakraçlı anı takdire şayandır. Bu anlayış ve düşünceyi uygulamayı koydukları için Sayın Başkan'a ve emeği geçenlere teşekkür ederim. Ancak belediyemizin yan tarafında bulunan Doktor Kamil Sokak'ta ki var olan küçük olsa da alışveriş yapan kişilerin nefes alacağı yere güneş saati yapılmıştır.